Biliyorsunuz dönemin valisi, bakanlar, Cumhur İttifakı'nın il başkanları, milletvekilleri 58 kişiyle birlikte bir telekonferans yaptılar. Bu konferansta bir rüşvet olayından söz edildi. Biz bu rüşvet olayının, bakanın ihbar ettiği rüşvet olayını 12 Mayıs'ta Antalya'dan Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdik. Gönderdiğimiz dilekçemiz buydu. Bugün milletvekillerimizle birlikte, ilçe başkanlarımızla birlikte bu dilekçenin ne olduğu konusunda, hangi aşamada olduğu konusunda başsavcımıza sorduk. O da elinde olduğunu ve gündemi takip ettiğini, çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi. Bu arada şunu da söylemeden sözlerimi bitirmek istemiyorum. Biliyorsunuz, daha önce de Ziraat Odası'nın önünde bir toplantı yapmıştık. Orada 5 yıldır yapılmayan Ziraat Oda seçiminin gayri yasal bir şekilde ellerinde tuttuğunu, yapmadıklarını söylemişti. Ziraat Oda seçimlerinin bir an önce yapılması için o dosyanın da, bu konumun da arkasındayız. Buradan bir daha sesleniyorum. Serik Ziraat Odası seçimlerinin bir an önce yapılmasını, yapılmadığı takdirde de bunu takip edeceğimizi söylüyorum. Buradan Antalya'nın sorunlarının tartışılması, konuşulması için tekrar AK Parti İl Başkanı'na meydan okuyorum. İstediği televizyonda, istediği gazetecilerle Antalya'yı konuşalım, Serik'i konuşalım, Ulu Alan'ı konuşalım, Olimpos'u konuşalım, Boğaçayı'nı konuşalım, Antalya'nın Konyaaltı'nı konuşalım diyorum. Sözlerime burada son veriyorum. Sözü parti meclis üyemiz, milletvekilimiz Çetin Osman Budak'a bırakıyorum.
Serik Belediye Başkanı Sayın Aputkan bir suç duyurusunda bulunmuştu. Yani kendi partilisiyle ilgili ya da kendi partisiyle ilgili o ortamda bunu söylemişti. 55 gün geçti. Tam bugün 55. gün. 55 gündür dut yemiş bülbüle döndü. Tık yok. Çünkü burada böyle bir tuz kokma meselesi var. Eğer bununla ilgili rüşvet olayıyla ilgili biliyorsunuz ceza gerektirir. Rüşvet olayıyla ilgili susuyorlarsa bunun ortağıdır. O yüzden bugün net olarak şunu ifade ettik bir kez daha. Biz bu konunun takipçisi olacağız.
27 yıl Cumhuriyet Savcılığı yapmış bir milletvekili olarak bu rüşvet olayının en kısa zamanda aydınlatılmasını Üstünün örtülmemesini istiyoruz ve bunu biz asla üstünü örttürmeyiz. Kesinlikle kim yaptıysa, kimler buna eşlik ettiyse derhal ortaya çıkarılmalıdır. Bunun amansız bir takipçisi olacağız. Size hepinize bu sözü veriyoruz. Kesinlikle peşini bırakmayacağız. Teşekkür ederim.
Serik'te bildiğiniz gibi bir 500 bin TL'lik rüşvet meselesi gündeme düştü. Şimdi değerli arkadaşlarım da ifade ettiler. Bakın, 500 bin lira rüşvet aldınız iddiasında bulunan bir bakan. Yine Sayın Başkan bu sizden önceki dönemdi diyen de bir başka bakan. Böyle konuların görüşüldüğü, konuşulduğu bir ortamı yaşıyoruz Serik'te. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin sokak dedikodularına uğradığı ortamlarda mülkiye müfettişleri belediyeleri basmakta. Ama gelin görün ki belediye başkanı kendisi çağrı yaptığı halde bugüne kadar herhangi bir mülkiye müfettişi Serik'e gelmedi. Ancak bu 500 bin TL rüşvet iddiası esas itibariyle bir adli vaka, bir suç. İşte bununla ilgili il başkanlığımız bir dilekçe vermişti. Bizler Sayın Genel Başkanımızın son grup toplantısındaki talebiyle ve görevlendirmesiyle de birlikte 4 milletvekili arkadaş olarak halihazırda bu soruşturmayla ilgili gelinen safahatı ne şekilde devam ettiğini Sayın Cumhuriyet Başsavcısına sormak ve öğrenmek adına, eğer herhangi bir işlem yapılmadıysa da dilekçemizin de bir şikayet dilekçesi olarak kabulü veya dosya açılıp işlem yapılıyorsa da yine 4 milletvekili olarak kamuoyu adına biz de bu davanın şikayetçisiyiz deme adına hazırladığımız dilekçeyi 4 milletvekili arkadaşımızla birlikte imzaladık ve Sayın Cumhuriyet Başsavcımıza teslim ettik. Biz değerli arkadaşlar yargımıza güveniyoruz. Yargımızın bu işin içerisinden eğer herhangi bir baskıya maruz kalmazsa, siyaseten bir baskı altında tutulmazsa tarafsız bir şekilde işin içinden çıkacağını, suçluları tespit edeceğini ve onların en ağır cezayla cezalandırma sürecini başlatıp sonlandıracağını biliyoruz. Yargımıza bu anlamda güveniyoruz. Yeter ki yargıya siyasiler baskı yapmasın, iktidar baskı yapmasın, bunu soruşturmayı örtbas etmeye çalışmasın diyoruz. Sonuna kadar da Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu olayın takipçisi olacağız. Sonuna kadar da takip edeceğiz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.